Ee, o zamandan beri benim tanışmak için mesaj attığım hiç kimse olmadı. İlki sensin biliyor musun? on bir on iki senede. Sonra Asrın'a da attım bir de. Çünkü depresyondan çıktıydım artık. Biraz açılıyorum falan. <laughs> on on bir senede tanışmak için bir tek sana mesaj attım. Hatta bak şöyle, ben ilk Müslüman olmuştum ve benim kafada Müslüman olan bir tek şeyi görmüştüm. Caner Taslaman'ı. Adamı Twitter'dan takibe aldım. dört sene mesaj atmadan, hiçbir şekilde irtibat kurmadan sadece takip ettim. Arada programlarını retweet ettim falan. Sana direkt iki videonu seyredip mesaj attım. Bu kadar böyle görür görmez aha lan bu lan dediğim bir adamsın. Bana bir gün şey yapma lan. Yalnız bırakma beni, olur mu?
Yok lan oğlum, ben hep yayındayım, kafanı sikeyim seni.
Tamam mı?
Ne demek yalnız bırakayım?
Bilmiyorum, öyle lafı buraya geldi. Bunu söyleme amacım yoktu da. Öyle dedim.
Yok burada oldum, canımsın, aşkımsın.
Tamam.
Ama şeyi merak etmedim değil. Hangi video seni bu kadar ikna etti? <laughs> Hangi video izledi?
Ee, bunun için senin silinen dört beş önceki <laughs> hesabındaki Twitter mesajlarına...
Ulan bu lan dedim.
Ne zaman tanıştık biz seninle? iki bin on bir.
Oo, dur dur yok ya yok şey iki bin
Bu sene mi on bir mi?
yok ya iki bin yirmide
yirmi mi?
yirmide yirminin sonu ta kendisi hesabı.
Ha, yirminin sonudur. Ha ha ha, doğrudur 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 doğrudur.
Komünistlere sapladığım dönem.
Ee, bir buçuk videonu seyrettim. İki de değil. Bir tanesini baştan sona seyrettim. Diğerinin yarısında ya ben seni niye şimdi keşfettim? Daşşağını yerim minvalinde bir şey atmıştım. Tam daşşağını yerim dememişim dedik başta ama seni niye yeni keşfettim falan gibi hayıflanmışımdır hatta yani. İlk da, ya, ya Cevher kendini direkt belli ediyor canım yani.
O ama çok radikal. O çok radikal, ilk radikal döneminde. O zaman özel olarak da zaten o kafadaydım.
Ha, şimdi radikal değilsin. Şimdi şeysin değil mi? Merkez sağısın.
Yo öyleyim. Öyleyim ama şey daha strateji daha fazla düşünmek durumunda oluyorsun. Şimdi şöyle bir şey var Cemre.
Ha.
otuz bin kişinin takip ettiği zaman söylediğin sözle üç yüz bin, dört yüz bin kişinin takip ettiği zaman söylediğin söz aynı etki yapmıyor.
Vallahi Erlik işte bunları önemsemeden hesap edenin örneği karşında, hani peşin veren, veresiye veren hesabı sen yap. Sen daha doğru yapıyorsun galiba.
Ben benim için yapmıyorum o hesabı, biliyor musun?
<laughs>
Ben benim için yapmıyorum. Karşı tarafın gerizekalılığını da düşünüyorum. Ben onu düşünüyorum. Ben kendim düşünmüyorum.
Evet, evet.
Daha önce bahsettiğim mesela kişiler değil mi? Sürekli şey diyorlar işte ya işte seçim kaybedeceksin yüzünüzden falan. Halbuki aslında kendimi salsam ben de senin gibi senle uğraşsam aslında o zaman kaybedeceksin seçimi de farkında değilsin. Hani sal, düş yakamdan değil mi? Anlamıyor musun? Düş yakamdan. Yok. <laughs> Ay ben de senin gibi olsam sikip atsam seni iyi mi olacak şimdi? Ki yaparım. Yaparım.
Yap kanka, kim anlayacak amına koyayım.
<laughs>
Senin öyle bir de şeyin var bak.
Sen yalnız şu deşifre olmama işini iyi beceriyorsun. Maşallah sana. Ona ya zaten önlemini alıyorsundur da yapsan.
O, yok abi o kadar aptallar ki.
Çünkü benim karşıma aldığım adamlarla senin karşına aldığın adamlar bir değil. Seninkiler daha böyle hani benimkinin daha boss.
Oğlum ben bir tweet atıyorum, beni vekiller tehdit ediyor D M'den.
<laughs>
Ne diyorsun sen?
Ha, ha işte ha, ha, ha. O yüzden. Helal lan, nasıl beceriyorsun amına koyayım ya. Vay. Ben ben iki se ben iki sene anonim kalabildim.
Benim ilk, benim ilk takıştığım kişi kim biliyor musun?
Ha.
Benim ilk takıştığım kişi e, Twitter'dan bir H D P milletvekiliydi. Bana uzun uzun tekst yazmıştı böyle. İşte şöyle olacak, böyle olacak, sen kimsin falan filan gibisinden. Ben de sana şey yazmıştım, yarrağımı ye.
<laughs> Ya bir şey değil mi ama senin de öyle bir özgürlüğün var işte. Amıcık ben bir H D P'li milletvekiline yarrağımı ye demeyi o kadar isterdim ki ya parası neyse yapayım ya. <laughs>
Oğlum bir şey var. Hakikaten şunu söyleyeyim bak. Para, işte tanınmışlık bunlar değil. Abi yayına giriyorsun, milletvekili geliyor, siktir git diye kovuyorsun ya Space'ten <laughs> ya da ne bileyim Twitter'da. Vekili saldı kimsin lan amına koyayım gibisinden bakanı falan sallayabiliyorsun ya. Ve ciddiye de alıyorsun yani, şey değil, bir random biri değilsin.
Tabii tabii tabii.
Onun, onun rahatlığı hiçbir yerde yok.
Sike sike artık artık tanımaya başladılar ya sike sike amına koyayım şey gibi ya böyle hani bir devlet önce resmi olarak tanınmaz sonra yavaş yavaş sike sike tanınır yani.
Aynen öyle. Aynen aynen.
<laughs>
Sike sike tanıttık şey gibi. Türkiye'yi şeyden sonra tanıyorlar ya, Bozkurt diye gemi vardı. Fransızlar vuruyorlar bilmem onun gibi. Tanıyacaksınız lan. O bak o güzeldi. Aynı motivasyondan bahsettin ya, o güzel. O şey değil böyle tanınmıştır falan diye o rahatlık. Yani kim geldi Allah'ına kadar gidiyor, hiç şeyin yok. Adam bakan mı, vekil mi, nesi kimse, sanatçı mı, gazeteci mi umurunda değil. Saplıyorsun geçiyorsun. Sen kimsin amına koyayım. Ve bunu <laughs> zaman
Ee, özellikle şu sesli adama yaptığın videoda ulan amına kodumun oğlu diye konuştun ya. Yok. Ulan amına kodumun oğlu diye konuştun ya. O harika bir şeydi işte. Var ya. <laughs> Biz yapsak amımıza kor. He, tamam bipolarız ama bir yere kadar yani. <laughs> O kadar da serbest değiliz.
yok bir şey, belki sen de öyle hissediyorsun. Yani işin en güzel kısmı onun şeyi. Hani kitlenin olmasının en güzel kısmı o, başka bir şey değil aslında.
Ha, doğru.
Herkese istediğin gibi cevap verebilmen.
Ha.
Hani hiç altında bir, ben de şey yok bak Cemre, onu sana söyleyeyim. Çok net baştan beri. Bu, bunu, bu kuralı kimse anlamıyor. Saygı gösteren saygı görür. Saygılı davranan say, saygı görür. Ben kimse bana iyi davranan kimseye ters yapmam. Birçok kişi var örneği örneği görebileceğin. Yani böyle siyasi yelpazede çok uzak.
Yani bu insan ilişkilerinde hep öyle oluyor ama ya. Yani normalde de hep ya bende de.
Ama büyük işte üstten tavırdan falan
İşte ben o kadar sallayan birisi değilim ama ben de yani bana hani üslubunu koruyan birisi de ben de amına koduğum diye girmiyorum doğru dürüst.
üslupla alakalı değil be Cemre. Adamın konuşmasıyla falan seni ezmeye çalışır ama üslubunu bozmaz, anladın mı?
Ha, ha. Evet evet. Bak Ahmet İnsel vardır. Bilir misin?
Yok.
Ee, Ahmet İnsel'i sen nasıl bilmiyorsun ya?